Şarkılarıyla vefasızlığa her zaman karşı duran arabeskin usta ismi Ferdi Tayfur, yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Müslüm Gürses'in en zor gününde yanındaydı. Ünlü sanatçıyı hastanede ziyaret eden Ferdi Baba'dan Müslüm Baba'nın son durumunu öğrendik.
Yaktın beni dünya, yıktın beni dünya, yaktın beni dünya, yıktın.
Bizde kalp var biliyorsunuz, böyle ters pozisyonlara girebiliriz.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Vefakar Ferdi Baba'dan Müslüm Baba'ya ziyaret. Geçirdiği kalp ameliyatının ardından yoğun bakımda tutulan arabesk müziğin babası Müslüm Gürses'i hastanede ziyaret eden arabeskin kralı Ferdi Tayfur, sanatçının son durumuyla ilgili açıklamalar yaptı.
Ben de yalnız içiyordum, bir arkadaş arıyordum. Bu yürektim ihtiyarı, yalnızlıktan kurtuldum.
Müslüm Baba'yı hastaneye kadar gelip ziyaret eden Ferdi Baba, her konuda destek sözü vermiş yoğun bakımda yatan sanatçıya.
Nevzat'a da söyledim, maddi manevi ne de şey olursa arayın beni dedim.
Sağ olun.
Allah tez zamanda aramıza karışmasını sağlasın inşallah.
Müslüm Baba'nın durumunu sorduğumuzda Ferdi Tayfur, sözü sanatçının menajeri Nevzat Takmaz'a bırakıyor.
Evet, en yakını Nevzat Bey kardeşimiz. En yakın haberi ondan alabilirsiniz.
Diyaliz makinesinden de çıkartacaklar. Şu anda pompadan çıkarttılar. Su içebiliyor, hareket edebiliyor. Vücut hareketleriyle bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Ya o çok badire atlatmış bir adam.
Sırtımda bir ağrı oluştu. Dayanılmazdı.
Ünlü sanatçının bu rahatsızlığı da atlatacağına inanan Ferdi Tayfur, o ne badireler atlatmadı ki dedikten sonra Müslüm Gürses'in öldü sanılıp morga kaldırıldığı olayı hatırlatıyor bizlere.
Trafik kazası geçiriyor, şeye koyuyorlar, morka kaldırıyorlar 78'de.
78'de. 1978'de.
Ve ölmemiş.
Öldü sanılıp morga kaldırılan Müslüm Gürses'in yaşadığı bakın nasıl anlaşılmış.
Doktorun bile fark ediyor herhalde.
O morgda parmaklarını oynatıyor.
Ya.
Orada fark ediyorlar. Hemen tekrar acile alıyorlar.
<laughs> Öyle öyle, Müslüm'ün böyle dirençlidir yani, kalkar inşallah.
Evet, aynen.
Adana'nın yetiştirdiği en ünlü iki sanatçı olan Müslüm Gürses ve Ferdi Tayfur'un dostlukları da çok eskiye dayanıyor.
Aynı mahallenin çocukları sayılırız biz.
Adana'da.
Sık sık bir araya gelir miydiniz Müslüm Gürses'le Ferdi Bey?
Yok, çok sık gelmeyiz. Karşılaştığımız yerde öpüşürüz. Halatı zararız. O kadar.
Vefasını gösteren Ferdi Baba, sanat dünyasının vefasızlığından da dem vuruyor.
Ferdi Baba, Müslüm Baba.
Sanatçı dünyası hep böyle zaten biliyorsunuz. Rastladığı yerde ya cenazelerde ya hastalarda. O zamanlar bir araya geliriz. İşin doğrusu bu.
Bugün hastaneye kadar gelen Ferdi Tayfur'la Müslüm Gürses'in arasına bir zamanlar kara kedi girmişti hatırlarsınız. Hiç aynı sahnede çalıştınız mı sorusunu yönelttiğimizde yaşanan bu küslüğün nedeni de çıkıyor ortaya.
Aynı sahnede çalışacaktık ama işte aramız oradan açıldı. Bizi dolandırıcı bir dolandıracaktı gerçekten. Ben anladım, hemen vazgeçtim.
Ne dertler geldi geçti, hepsine çare buldum. Uzaklara kaçalım, kimse görmesin. Aşkımızı yaşayalım, hesap soran olmasın.
Arabeskin kralı Ferdi Tayfur yaklaşık bir yıldır sahnelerden uzak. Şeker rahatsızlığı yüzünden geçtiğimiz yıl yüz felci geçiren Ferdi Tayfur'a şarkı söylemesini yasaklamıştı doktorlar.
Bayağı kötüydüm ama şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde yavaş yavaş milim milim dediler. Hemen doktorlar bana söyledikleri bu. Milim milim iyi olacaksın, öyle acele etmeyeceksin falan dediler bana. Durum bu. Beyin safına giden kılcal damara olan pıhtılaşma kılcal damardaki bu hale getiriyor yani.
Zor günleri geride bırakan Ferdi Tayfur'a sağlık durumunu soruyor arkadaşımız Ayhan.
Siz de gün geçtikçe daha iyiye gidiyorsunuz.
İnşallah.
Sizden de müjde alabilir miyiz?
Zaman istiyor benimki ya. Yavaş gidiyor, yavaş ilerliyor.
Sabırla tedaviye devam eden Ferdi Tayfur, azminin meyvelerini almaya başlamış.
Şu yok yani şu.
Sol taraftaki hiç oynatamıyordunuz değil mi?
Yok. Yok, katiyen.
Bu moralle mi alakalı Ferdi Bey?
Ya moralle alakalı zaman istiyor, beyinle ilgili. Tabii.
Beyinle ilgili. Üzülmemek de lazım değil mi?
Üzülmemek lazım tabii ki yani moralin iyi olacak, üzülmeyeceksin.
Arabeskin iki dev ismi Müslüm Gürses ve Ferdi Tayfur'a acil şifalar diliyoruz. Umarız en kısa zamanda tekrar sahnelerde görürüz iki usta sanatçıyı.
Yaktın beni dünya, yıktın beni dünya. Yaktın beni dünya, yıktın.
Bizde kalp var biliyorsunuz, böyle ters pozisyonlara girebiliriz.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Çek çek.